Subigarage'dan herkese merhaba. iki bin yirmi iki Suzuki Jimny aracı bitirdik. Bu araca neler yaptık? E, tepeden tırnağa bir ses yalıtımı yaptık. Biliyorsunuz bu araçların bayağı bir ihtiyacı var ses yalıtımına. Çok gürültülü. Özellikle A T lastikleri taktığınız zaman, e, hızlanınca arabanın içinde durulmuyor. E, o sorunu hallettik. Ondan sonra Bewith'in Plug and Play bin seksen D S P amfisini taktık. Amfiyi koltuğun arkasına çakmadık. Şurada torpido gözünün arkasında bir boşluk vardı. Oraya koyduk. Herhangi bir şekilde müdahale etmemiz gerekirse torpido kapağını hemen çekip alır. E, ona müdahale edebiliriz. Orada güvende. Hem de olası bir off-roading durumlarında arabanın içine su gelmesi vesaire de, e, suya karşı biraz yuka-, yukarıda olmasını istedik. Ondan sonra ön hoparlörlerini Bewith'in, e, referans serisi Slim Midwoofer'larıyla ve Lucent serisi tweeter'larıyla değiştirdik. Bu araçlarda tweeter yeri yok. Biz şu gördüğünüz kapakları Japonya'dan getirtip içine bizim tweeter'ları koyduk. E, bagajda da alet çantasının olduğu yere yirmi litre portlu bir kutu yaparak içine Bewith Confidence serisi on sekiz santimetre subwoofer'ı koyduk. Güzel oldu sistem. İsterseniz bir dinleyelim. Buyurun.
Har üçünde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farsi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı üzere müstakim gözettim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem.
Giderim dalga gibi bir ileri bir geri. Koca Karadeniz'in yok mudur bana da yeri? Giderim dalga gibi bir ileri bir geri. Koca Karadeniz'in yok mudur bana da yeri? Baktın da göremedim yüreğimi sen felek. Baktın da göremedin yüreğimi sen.
One day soon, I'm gonna have a smile in one hand and my Strat in the other. And I'm gonna walk off down into the swamp, and I ain't coming out. I've seen the sun lay down in them cypress trees many times, and it seems awful peaceful in there.
Mm. Oh, yeah, yeah. Like a breeze through the willows, I'm gonna have my guitar on my knees. And Lord, I'm just gonna sit there and play.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.